Merhaba değerli izleyenler, Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Çamlık Mahallesi'nde Altınkum plajına, semt pazarına, sağlık ocağına, süpermarketlere yürüme mesafesindeyiz. Burada çok sessiz, sakin, nezih bir konumda. Zaten şu anda da yazın ortasındayız. Tüm komşularımız sakin, rahat bir şekilde yaşamakta. dört artı bir dubleksimiz var. İçerisi tamamıyla yenilenmiş. sekiz yıllık binada. Bu dört artı bir dubleksimizi tanıtmaya geldik. E, daireye girdiğimiz zaman fiyat bilgisini vereceğim. Önce bir sokağımıza bakalım. Görmüş olduğumuz gibi diğer binalarla olan aramız açık. Parkımız var, oturma alanlarımız var. Buradan istediğiniz tüm konumlara yürüyerek gidebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda merkeze de on on beş dakikalık yürüme mesafesiyle çıkabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş daireye geçelim. Evet değerli izleyenler, iki kat merdivenlerimizden çıktıktan sonra dairemize ulaştık. Katta iki daireyiz. Şu an dört artı bir açık mutfak, çok geniş dubleksimize giriş yapıyoruz. Alt katta üç odamız, bir tane banyomuz var. Yukarıda ise bir oda, bir salon, mutfak, bir W C, yine bir banyomuz mevcut. Bir tane de çok geniş terasımız var. Hol kısmımız oldukça güzel. Vestiyer alanımız kalmış. Ve buradan direkt üç tane yatak odamıza giriş sağlayabiliyoruz. Ben size en genişinden başlayayım. Burada hol kısmından dümdüz geldiğimiz zaman çok geniş balkonlu. Dilerseniz salon yapabilirsiniz. Dilerseniz yatak odası yapabilirsiniz. dört artı bir olduğu için bu oda salon da olur. Değerli izleyenlerimiz, yatak odası da olabilir. Söylemiş olduğumuz gibi içerisi tamamıyla yenilenmiş. sekiz yıllık binada dört artı bir açık mutfak dubleks. Buradan balkon alanımıza bakacak olursak yine güzel bir balkon alanımız var. Ve bu balkon alanından da ön cepheye bakıyoruz. Değerli izleyenler, ağaçlar içinde, oksijenli, fazla bir mesafemiz de yok. Görmüş olduğunuz gibi burada da oturup kalkılabilir güzel bir balkon. İki tane arkada da balkonumuz var. Bu arkadaki balkon da bizim. Oraya da gideceğiz. Balkon, teras, oda. Burada bu dublekste her şey var efendim. Ve fiyatımız da üç milyon altı yüz elli bin T L. Gerçekten buradaki iki artı bir fiyatları üç milyon liralara dayanırken burada kelepir bir dört artı bir dubleks izliyorsunuz. Didim Çamlık Mahallesi, plaja çok yakın.
Diğer odamız yine oda aynı şekilde geniş değerli izleyenlerimiz. Ve tüm dubleksimizin tüm yerlerinde tadilatı yapılmış. Burada banyomuz mevcut. Gömme rezervuarlı klozet, duşakabin alanı, çamaşır makinesi, termofison yerlerine kadar ayrılmış. Yine oldukça bu kata göre çok güzel ve büyük bir banyo. Havalandırması da mevcut. Buradan üçüncü odamıza geldiğimizde yine balkonludur. Burada da yine tek kişilik yatak, dolap atabiliyorsunuz. Ve bu balkon çok büyük. Buradan böyle arkaya doğru uzanan büyük de bir balkonumuz var. Değerli izleyenler, siz isterseniz bu balkonu odaya katabilirsiniz. Dilerseniz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Kapılarımıza kadar her şeyimiz çok iyi. Tüm bakımlarımız yapılmış. Görmüş olduğumuz gibi çelik kapımız. Hol kısmını tekrar gösterdikten sonra üst kattaki oda ve salon, mutfak, teraslara bakabiliriz. Merdiven genişliğimiz çok güzel. Mutfağımız büyük. Buradan baktığımız zamansa çok geniş bir salon mutfağa sahibiz. Hemen burası tuvaletimiz. Arkada da banyomuz var. Yine çok güzel, çok büyük bir salon değerli izleyenler. Buradan bu kattaki tuvaletimize bakıyoruz. Yine havalandırması mevcut. Klozetimiz, lavabomuz, her şeyimiz var. Banyo kısmımız ise hemen bu odanın bu kısmında değerli izleyenler. Yine oldukça büyük bir banyo. Oda gibi banyo yapmışlar. Ve burada da havalandırması yine çok güzel. Burası da dördüncü oda olarak değerlendirdiğimiz dubleksimizin dördüncü odası. Yine boydan boya pencereler. Üstü teras, karşıdaki sistem gibi olmuş. Teras kapatılmış ve yanlarına, üstlerine bu şekilde kapatmalar yapılmış. Bizim ana terasımız ön tarafta. Yine burada çeşitli havalandırmalı yerlerimiz var. Ana terasımız da yine çok büyük değerli izleyenler. Gerçekten ön cepheye bakıyor. Ve burada da bir adet kilerimiz var. Onu da sizlere gösterelim. Dubleksi dubleks yapan bütün özellikler bu dublekste mevcut. Didim Çamlık Mahallesi'nde plaja çok yakın. Plaja çok yakın, şehir merkezine yakın, semt pazarına, sağlık ocağına yakın. Ben kendim de zaten iki sokak geride oturuyorum ve çok memnun kaldığım bir yer. Didim Çamlık Mahallesi. Siz de üç milyon altı yüz elli bin T L'ye bu fırsat dublekse sahip olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım. İyi günler.